Evet, herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki daha önce kupa sektörüne girdik ve kupa sektöründe başarılı olamadık. Yaklaşık 2-3 haftadır denedim, reklam verdim kupalara. Yaklaşık 500 TL gibi bir harcamam oldu ama herhangi bir dönüş olmadı. Yani ilgi kupalara pek yok. Bir tanesi, yani 10 ürün listeledim. 10 üründen bir tanesi tuttu. Tuttu dediğimde şu şekilde 8 favorilenme aldı o ürün ama satışa dönmedi. Satış gelmedi. Bunların şey yapabilmem için de hani reklamını çıkabilmem için de yaklaşık 500 TL gibi bu süreçte bir reklam harcamam oldu ve artık kupa sektöründe başarılı olamadığım için direkt kupa sektöründen çıkma kararı aldım. Çünkü bu şekilde sürdürmenin anlamı yok. Bir an önce satış yapmamız lazım ve bir an önce şerit değiştirmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden ben direkt takı sektörüne girdim bu süreçte. Gördüğünüz gibi burada elimde birkaç tane ürettiğim takılar var. Şu şekilde epoksiyle yapılan ahşap, altı ahşap bu şekilde takılar yapıp bunları satmaya karar verdim. Ve ayrıca bu süreçte bir tanıdık üretici dedi ki bana, benim elimde ürünler var, duvar süsleri satıyor, bunları benim için satar mısın dedi. Yani onların ürünlerini de satacağım. Bir şekilde hani ortaklık gibi düşünün. Yani üreticiden alıp satıldıkça yurt dışına göndereceğim bunları. Zaten üretici sattığı yerler var. Onların haricinde bana da ürünlerini verdi. Yaklaşık 20-25 çeşit ürün var. Gel bak burada göstereyim sana. Şuraya koydum. Bunların dün fotoğraflarını çektim, videolarını çektim. Bu şekilde duvar süsleri var. Bu şekilde asıyorsunuz arkadaşlar. Bunların gönderimini şu kutularla yapacağız. Şu şekilde, bu biraz büyük. Şu şekilde. Böyle gönderimini yapacağız. Bunları çektim. Şu an mağazada iki ürün olacak. Biri takı üzerine, biri de bu şekilde bunları satacağım arkadaşlar. Bakalım bunlarda başarılı olabilecek miyiz? Yani 3 tane ürün test etmiş olduk. Biri başarısız oldu, kupalar. Şimdi diğerlerine geçeceğiz. Bunları listelemedim henüz. Daha şeyleri de listelemedim. Bak bunları da burada çek. Bunlar ilk yaptığım ürünler. Biraz bazıları başarısız oldu. Şunlar yine bir nevi iyi.
Yapmak istediklerim şöyleydi. Yaptıklarım böyle. Tabi yaptıkça alışıyorsunuz ve kendini geliştirmen daha şey oluyor. Burada da ürün çadırı aldım bu arada. Buna 500 TL verdim arkadaşlar. Böyle içinde istediğiniz rengi şey yapabiliyorsunuz. Fon olarak kullanabiliyorsunuz. Çok çok kaliteli bir ürün. Bayağı başarılı. 500 TL'ye alınabilecek en iyi ürün çadırı bu bence. Burada satamadığım kupalar burada elimde kalan. Şu anki bu işin bana maliyeti, zararım bu kupalardan 800, 500 reklam harcamam oldu. Bunlar 800 ile 1000 arası bir şey harcadım bunlara. 500 TL de reklam harcamam oldu. Zarar 1500. Ayrıca bunları üretmek için bir şey kurdum. Atölye kurdum terasa. Bunun maliyeti bana 2,5 milyar oldu. 2,5, 3, 4 oldu şu an. Bunlara para vermedim. Bunlar tamamen ücretsiz geldi bana. Fotoğraflarını çekip geri göndereceğim. Firma üreticiye geri vereceğim. Satıldıkça ondan tedarik edeceğim. Şu an yaklaşık eksi 4 milyarla başladık. Bakalım herhangi bir satış yapabilecek miyiz? Bu süreç şu an zararla devam ediyoruz ama pes etmek yok. Önemli olan pes etmemek ve denemeye devam etmek. Şimdi yeni yaptığım atölyeye geçelim. Şimdi size oradaki ürünleri göstereyim. Nasıl, neler aldım, ekipmanlar falan onları göstereyim arkadaşlar. Evet, yeni yaptığım atölyedeyiz arkadaşlar şu an. Burada benim görmüş olduğunuz gibi üretim, takı üretim yerim burası. Gördüğünüz gibi bu şekilde cihazlar aldım. Bu gravür cihazı ismi. Bunları, bu küçük ahşapları yapmak için, şu şekilde kesmek için genelde şu testereyle şu zımparayı kullanıyorum. Bunlarla yapılıyor arkadaşlar. Ayrıca küçük testere aldım. Burada hassas terazi, epoksinin ölçümlerini yapmak için. Burada boyaları var üretim için. Onun dışında burada yeni kalıba koyduğum ürünler burada arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ürünler şu şekilde. Bunlar daha 12 saat olmadı. 12 saatte kuruyorlar. Ama biraz donmuş gibi. Bakalım kalıptan çıkarabilirsem. Evet. Bu şekilde. Altı ahşap, üstü epoksi. Bunların zımparaya girmesi gerekiyor. Hala üretim şeysindeler. Bunlar hazır değiller henüz. Burada bir tane karlı dağlı efektli bir tasarım daha yaptım. Gördüğünüz gibi Şu şekilde. Sence güzel olmuş mu bu?
Yani bu biraz daha bir şeye benzemiş diğerlerine göre.
Ben şurasına biraz fazla renk girdim, efekt attım. O yüzden biraz şey oldu, yoğun oldu burası. Altı gibi olması lazım aslında. Şeffaf tamamen. Bunları boyuyorsunuz arkadaşlar. Efekt vermek için, daha efekti vermek için. Şimdi burada yapmak istediğim asıl mesele şu. Kendi takı mağazamı oluşturmak. Yani tamamen takı markamı oluşturmak. El yapımı takı markası oluşturmaktı. Ve bu süreçte yaptıkça alışmaya başladım. Yani ilk yaptığım ürünler kötüydü. Şu sonradan yaptıklarım biraz daha iyi. Ve daha da yaptıkça daha da iyi şeyler yapıyorsunuz. Eliniz alışıyor bu ürünleri yapmaya. Şu an mağazayı iki yöne çekeceğim. Biri dediğim gibi orada az önce gösterdiğim ürünler, duvar süsleri ve takı üzerinden gideceğim arkadaşlar. Bakalım burada başarılı olabilecek miyim? Tekrar reklam girilmesi lazım bu ürünlere. En az bir 500 bin lira kadar tekrar bir reklam maliyeti olacak. Yaklaşık bu süreçte ciddi para harcadım. Hala henüz bir satışım dahi yok ama geleceğine inanıyorum. Pes etmemek gerekiyor. Yola devam etmek gerekiyor. Videoların devamı gelecek. O yüzden kanalı takip etmeyi unutmayın. Satış yaptığımda veya yapamadığımda tekrar video yapacağım. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.